MyCryptoRadio Haber.
Bugün paylaşılan verilerdeki ABD'nin işsizlik raporuna göre işsizlik oranı %3.7'den %3.5'e geriledi. Ortalama saatlik kazançlarda aylık %0.3, yıllık %5 ile tahminlere paralel arttı. ABD Merkez Bankası yüksek enflasyonu engellemeye çalışırken faiz oranlarını yükseltmek için agresif bir mücadeleye başladı ve Fed bu çabayı küresel resesyon riskine rağmen ABD'de fiyat istikrarını yeniden sağlamak için gerekli görüyor. Analistler bu sonuçların dışında dünya genelinde ciddi krizlerin olmasının da muhtemel olduğunu söylüyor. Yaşanabilecek bir resesyon durumunda ekonomistler önlemlerin yetersiz kalmasından çekiniyor ve bunun dünya çapında kargaşa yaratabileceğinden bahsediliyor. Ancak tüm bunlara rağmen Fed faiz oranlarını arttırmaya devam etmeye hazırlanıyor. ABD'li finans yorumcusu Jim Cramer yorumlarının tersine işleme açılacak olan ETF hakkında tweet attı ve kendisiyle dalga geçenlere cevap verdi. 42 yıllık tecrübesinin sorgulanamayacağını ve bunun kripto paralar için de geçerli olduğunu belirten Cramer, kripto paralar için de aynısı geçerli. Bitcoin'den elde ettiğim kazançlarımla çiftlik, Ethereum'dakilerle ise tekne aldım. Hepsi resmi olarak da beyan edildi. Her şey çok açık. Evet, benim görüşlerimin tersine yatırım yapmanızı istiyorum. 42 yıl boyunca bu işleri yapıp da her yıl para kaybedilmez dedi. BNB 7 Ekim tarihinde Binance Smart Chain üzerindeki bir açıktan yararlanan saldırganın ele geçirdiği varlıkların yaklaşık 460 milyon dolarlık kısmını saldırgan ağdan çıkaramadan dondurdu. BNB'nin resmi web sitesinde 7 Ekim tarihinde yayınlanan gönderide dondurulan varlıklara yönelik bir eylem planı için yönetişim oylamasına gidileceği açıklandı. Yönetişim eylem planı hakkında 4 farklı başlık sunacağını belirten BNB yetkilileri başlıkları şu şekilde sıraladı. 1. Saldırıya uğrayan fonlar ne yapılmalı? Dondurulmalı mı? Serbest mi bırakılmalı? Dondurulmuş fonların deaktive edilmesi için BNB otomatik yakma kullanılmalı mı? 3. Gelecekteki olası açıkların tespiti için bulunan her önemli hataya 1 milyon dolar ödül verilecek bir White Hat Hacker programı başlatılmalı mı? 4. Geri kazanılan fonların %10'unun saldırganın yakalanması için ödül olarak ayrılmalı mı? Oylama için henüz net bir tarih vermeyen BNB önümüzdeki günlerde gerçekleşecek BNB güncellemesinin ardından yapılacağını belirtti. Tokyo merkezli Bitcoin borsası Mt. Gox'un geri ödeme hazırlıkları başladı. Borsa alacaklarına geri ödeme yöntemlerini seçmeleri için bir bildirim gönderdi. Verilen bilgilere göre alacaklar 10 Ocak 2023 tarihine kadar site üzerinden kayıt yaptırmak, belirlenen ödeme yöntemlerinden birini seçmek ve kimlik teyidi işlemlerini tamamlamak zorundalar. Aksi takdirde alacaklılar erken toplu ödeme, rehabilitasyon planı kapsamında geri ödemelerin bir kısmı için yapılacak kripto para cinsinden ödeme, banka havalesiyle ödeme ve fon transferi hizmet sağlayıcıları aracılığıyla yapılacak ödeme imkanlarından mahrum bırakılacak. Son dönemin belki de en çok konuşulan konularından biri olan Terra ile ilgili yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Terraform Labs CEO'su Won Do-young ve Do Kwon'un yakın ortağı Terra Luna hakkında devam eden bir soruşturmanın bir parçası olarak tutuklanmasından bu yana gözaltından serbest bırakıldı. Seul Güney Bölge Mahkemesi tutuklama yargıcı Hong Jin-pyo, Yoon'un gözaltına tutulmasının önemli bir ihtiyaç olmadığına karar verdi. Yargıç Yoon'un bir suç ortağı olarak katılımının kapsamını ve derecesini ve Yoon'un Terra Luna'nın piyasa fiyatlarını manipüle etmek için kullanılan bir bot programını yönettiği iddiasına itiraz etmediğini dikkate aldı.
İçinde futbolcular, mankenler ve çok daha fazla ünlünün olduğu belirtilen bir piramit organizasyonu Brezilya polisi tarafından eş zamanlı ve birçok şehirde gerçekleştirilecek şekilde baskına uğradı. Toplamda 769 milyon dolar toplandığı belirtilen projede Mindex Coin adında bir token kullanıldığı ve organizasyonu Bitcoin Şeyhi lakaplı bir kişinin yönettiği belirtildi. Polisin operasyonunun ardından ortaya çıkan tabloysa kimse için şaşırtıcı olmadı. Polis baskın düzenlediği ev ve iş yerlerinden lüks saatler, pahalı eşyalar ve balya balya paralar ele geçirdi. Ev ve iş yerleri mühürlenirken şirketin banka hesapları ise donduruldu. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 18 lira 59 kuruştan alıcı bulurken euro ise 18 lira 17 kuruş seviyelerinde. Gram altın 1016 lira, çeyrek altın 1673 lira, yarım altın 3351 lira ve tam altın 6672 lira. Gümüşün gramı 12 lira 16 kuruş, Brent petrol 97 dolar 11 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.